Tek atarsak çok güzel olur ya. Videoya da şey çıkar.
Yok amına.
Hadi.
Biz buradayız.
3 tane verdi.
Bana bir hareket yaptı.
Şok.
Abi <laughs> yine aynı geyik boynuzunu verdi. Çıldıracağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gelen premium sandığı tekrardan açacağız. Ondan önce kendi hesabımı açtıktan sonra tekrar bir onlu geldi. Onu açtım. Videoda değilmişim yani. Videodaydım da kesit şeklinde geldi. O yüzden kusura bakmayın, onu da bu videonun arasında sıkıştıracağım. Şimdiden şu ödüllerimizi alalım, varsa bir şeyler. Yokmuş. Bunlar da cart yok bir şey. Tamam. İlk başta şu G parasıyla malzeme sandığı falan alalım. Açalım. Alalım dedim ya. Bir dakika abi. Gelelim buraya. Şunları da birleştirelim. 24 tane var. Güzel. Burada da 4 tane varmış. Hemen onları birleştirelim de beleşlerden de çıkar belki. Burada gümüş parçacığı var. Ödülleri aldan da alalım hemen. Evet, yenilen abi. Şurada olması lazım. Aa, almış çoktan. Vay vay vay. Ondan sonra diğere gelelim. Buradan belki bir 10 tane falan çıkar da. 5 tane çıktı, çok güzel. Evet. Burası sanırım etti. 9 etmiş. Bunu da alırız. Günün ilkini de vuralım şuradan. Tek atarsak çok güzel olur ya. Videoya da şey çıkar. Hadi. 3 tane verdi. Buradan da alalım bakalım. Güzel. Fazladan 2 tane daha açmış olduk. UC'yi de harcayacağız. Sıkıntı yok yani. Klasikleri harcamayacağız. Gene. Evet abi, 5 tane var burada. 5 tane tekliği açalım. Sonra 10'lu 10'lu yapıştıracağız. Malzeme sandığımızı açalım. 2700 10'luyu bas abi. Amaç kırmızı öğe. Başka da bir şey yok. Yapıştır. Belki bir kırmızı verir, hiç belli olmaz. Hadi. Süresiz ya. Tam süresiz bir şey de olur. Sağlık olsun. Evet abi, bu garanti ödülü en son açacağım. Bir onlu daha patlatıyorum. Bir güzel bir kırmızı abi. Kırmızı iPhone.
Hadi oğlum. Süresiz bir şey. Süresiz. Şurada. Hadi. Süresiz. Hadi. Püh. Çıkmadı abi. Kaç kaldı? 2700. Püh. Olmuyor. 300 300 atacağız abi. Atacağız abi. Geç abi şöyle. Dur bakayım. Kalmadı mı? 1800 tamam var. Hadi. Gel lan, korkuttun beni lan. Geç abi. Hadi. Bir sınırsız bir şey ver. Ben buradan destansı kafayı çıkarttım ya. Buraya da bir setini verse ne güzel olur. Son 3 açış. Geçe bastım. Hadi lan. Ah be. 60 oldu lan şansı. Hadi ya hadi. Sen nesin ya? Bakalım. Sonuncusu da bitti. Buradan ne çıkacak? UC kaç götürüyor buradan? 264 UC kullan. Bir dakika. Şu garanti ödülünü ne verecek? Buradan abi tava veya kask ya. Çanta şu üçü güzel olur. Şunlar güzel olur. Hadi. Don verdi abi. İstemiyorum donu. Donmon istemiyoruz. Sandıklarımıza geliyoruz. Buradan abi şu aracı ver ya. Hadi. Teklileri açalım şöyle 5 tane teklimiz var. Baş verdi. Tekrar abi. Hadi. Gümüş parçacık. M24 abi. Emoji kullanıp duruyor. Şeyi, animasyonunu. Geçtim havada. Hiçbir şey vermedi. İki tane de onlu bitireceğiz burada. Lan bir kere dön. Dönmezsen ayıp edersin. Vallahi bak ayıp edersin. Abi <laughs> yine aynı geyik boynuzunu verdi. Çıldıracağım. Ya bu hesapta var bu geyik boynuzu ya. Ne yapacağız biz bunu? Ayıp ediyorsun ya. Buradaki şeyi almış mı? Oo çoktan. Ama burayı yapmamış. Dur bakayım. Kuponu vardır illa. Tamam, 20 UC'ye çalıştır bunu.
Gümüş parçacık verdi. Sen dalga geçiyorsun. Tamam. Ne kaldı daha başka? <clears throat> Premium sandıklarımız kaldı. Evet abi 10 tane geliyor. Buradan tek çıkmasını istediğimiz şey şu araba, çanta. Şu M24 yani pembelerden şunlar abi. Garanti ödül alamayacağız zaten. Aldık onları daha önce. Kırmızı set verirse de tadından yenmez. Hadi bir besmele çekelim. Hadi. Hadi bismillah. Hadi gel oğlum. Kırmızı set veya o efsanevi bir şeyler var işte. Dön. Bir kırmızı set çıksa ne güzel olur biliyor musun? Dön. Bak boş gitme. Lan terlik merlik bak. Evet arkadaşlar şu an 70 lira. Uçtu gitti, hatta 80 lira. UC fiyatın abi UC ne kadar? Ne kadar açtık biz? 70. Arkadaşlar 80 lira çöpe gitti. Evet hayırlı uğurlu olsun. 80 lira gitti. Bir tane daha açıyoruz. 80 lira gitme. Tamam bak şu ikisinden birini verirse değer. Şu ikisinden birini verirse değer. Hadi. İkisinden birini verirse değer. Ya bu ne pembe şey ne? Tava desenini verdi. Çıkmadı sanırım bu tava deseni. Hadi. Lan aynı anda iki tava deseni verdi. Yete. Gönder abi klana da primi. Çıkan şeyler neler acaba? Bakalım abi çıkan şeyler hemen. Bak geyik kafası tekrar çıktı, inanamıyorum. Şunu şey yap. Parçala. Geyik kafası kalsın. Ondan iki tane çıktığını görsün. <laughs> Emel abla kusura bakma. Bu ne geldi? Yakın dövüş. İki tane tava deseni geldi. Evet. Buradan alamadığımız bir şey var mı bizim ya? Bu Holiday Market'te ne var? Bir şey yok sanırım. Bir şeyler daha geldiydi sanırım. Kupon kupon bir şeyler. Bunu at çöpe. Klasikleri açamıyoruz. Drop var. Bununla da bir şey yapılmıyor. Şunları kullanalım bakalım. RP'den belki bir şey gelir arkadaşlar. RP gerçi 100, 980. Oraya PES puanlarını da yapalım ya. Bakalım görev falan kalmış mı? Zorunlu görevlerden yapılmayanlar neler? Mesela buradan 125 puan gelecek. Yapalım hemen. Yapabilecek, yapılabilecekler hangisi? Bu Deagle'ı biraz zor. Bunu alırız. 16 tane vardı. Bunu da yapamayız. Üşenir insan. Buradan abi ne kalmış? 8x onu yapılır. Bu da yapılır. O da yapılır.
Bakalım 6 inme yerleri kalmış. Şunu yap gitsin. 1500 metre bu da yapılır. O zaman şuna gelelim ha. Burada bir sürü varmış gözüküyor. Heh, alttaymış. Ha, şunları yemin ediyorum 4x'i 4x'i boş ver. Zaten bir sürü şu an kart vardı. Tamam. Hepsini ala bastım. 425 puan da buradan geldi. Güzel. 1400 abi. Şimdi ödülleri ala geliyoruz. Şey kasası ne kadar? Metro takası da 2700'müş. Yetmiyor zaten. A, G parasıyla keşke buradan şey alsaydık bak. 100 RP. 7000 7 defa 700 şey alacaktık. Çok geç artık. Şu an bizde kaç vardı? Bizde kaç var? 1400. Alalım bakalım. Ne yaptım lan ben? 1440 1320. Alalım 11 tane. Tamam. Geliyor abi. Bir dakika, neymiş o? 85. Aa, buradan da geldi. Çok güzel. 200 de burada var. RP puan kartını da kullanalım. 285 oldu. Her yerden bir şey geliyor. Çok iyi ya. Şimdi buradan iki tane mi alıyoruz? Evet. Buradan hiçbir şeyimiz yokmuş. Tamam. Geliyor arkadaşlar şimdi. Kral geliyor. Kaç tane var? 13 tane var. 3 tane açalım tekli. Belki tekte bir şey çıkar. Gümüş parçacık. Tekrar gümüş parçacık bekliyoruz. Utandırma bizi. Tamam. Bir gümüş parçacık daha. Utandırdı. İçinde ne var abi? Şu M16A4 çıksın ya. M16A4 çok güzel. Çanta da olur. İkişerli ikişerli. Paraşüt deseni çıktı. Güzel. Şimdi iki tane daha. Gümüş parçacık. Kaç tane kaldı? 6. Üçerli üçerli. Yapıştır. Hadi çocuğum. 3 taneden verdim 16'yı. Vermedi. Tamam, paraşüt deseni geldi. Onu da hemen yapıştıralım şuraya. Güzel paraşüt deseni. Evet, buradan da alabileceğimiz bir şey yok sanırım. Ne kaldı abi başka? Kendi primimden prim yapayım biraz, bir dakika.
Aynen abicim. Buradan da bir şey alamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim demeye kalmadan bakın. Buradan da hemen bir sandık açalım. Açamıyormuşuz. Tamam. Bu kadardı abi. 2000 UC'ye yakın oradan gitti. Kendi hesabımda da premium falan açtım. 3-5000 UC'lik bir şey vardı burada. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Al kardeşim, maske çıktı. Bir tane daha maske çıktı. Yapma be, dön be. S12 daha ananı satayım. Silah diskini verdi. Hadi bakalım. Aha, direkt bir şey çıktı. Kış kraliçesi tacı. Allah belanı vermesin. Hiçbir şey çıkmadı.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.